Milli Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Necdet Topçu, öncelikli olarak hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. E, Milli Yol Partisi'nin sosyal politikalara bakış açısı nedir?
MilliYolPartisi mevcut düzen içerisinde çarpık olan sosyal ilişkileri daha sistematik bir şekilde hayata geçirecektir. Sosyal hayat içerisine baktığımızda en çok etkili olan ailelerin, kurumların ve sistemle olan ilişkisini görüyoruz. Burada ailelerin deformasyonunu göz önünde bulundurduğumuzda ciddi sıkıntıların olduğunu, Milli Yol Partisi'nin bu sosyal politikalarıyla ailedeki bu sorunu kesinlikle çözeceğine dair ciddi böyle formülleri var. Bunun yanında kurumsal olarak hareket eden ve kurumsal işleyişin içerisine baktığımızda da orada da gerçekten liyakat ve ehliyet sorunu olduğunu görüyoruz. Sistemin bunu organize etme gibi bir yetersizliğini de görüyoruz. E, Milli Yol olarak biz tüm sosyal politikalarını e, sistemleştirerek hayat içerisindeki ahenkli işleyişi sağlayacak çalışmalara imza atacağız. Bunu eğitimde de yapacağız. Eğitimde istihdamı sağlayacağız. Bununla beraber yine hukuksal çalışmalarla insanların adalet beklemesinin bir karşılığını oluşturacağız. Ve daha da önemlisi ihtiyaçları karşılamayan bir ekonomik sistemi tüm ülke satında adil bölüşüm şeklinde paylaştıracağız. Bizim sosyal politikalardaki çalışmalarımız bu yönde, ancak birçok başlıklar da var. Kentleşme ile ilgili başlıklarımız var, çevreyle ilgili başlıklarımız var, gençlikle, kadınla, e, aileyle ve bununla birlikte oluşacak teknoloji, bilim, bunların hepsiyle ilgili çalışmalarımız var. Ve bunu bütüncül olarak ele alıyoruz. E, MilliYolPartisi eminim ki geleceğe yönelik ciddi çığırlar açacak sosyal politikalarıyla e, ülkede refah sağlayacağını inanıyoruz. İnşallah, tabii ki.
Peki eğitim konusundaki konu başlıklarınız nelerdir? Kısaca değinir misiniz?
Şöyle söyleyeyim. Eğitimde bir kere devrim yapmak zorundayız. Temel paradigma eğitime çözüm üretmiyor. Sürekli en büyük sorun bir kere eğitimin niteliği, eğitimin takipsizliği ve bununla birlikte eğitimin istihdama dönük yolunun olmayışı. Çünkü eğitim üniversitelerde şu anda milyonlarca insanımız, gençlerimiz mezun ama işsiz. Sebep altyapı çalışmaları yapmadan üniversitelerin çoğalması ve onlara istihdam vaat edilip ve bunları hayal kırıklığına uğratılması. Tabii ki biz ama eğitimi e, istihdama dönüştürmenin formülünü daha lisede, ortaokulda başlayacağız çalışmaya ve bu insanların belki de birçoğu e, istihdama dair çalışmaların orada karşılığını bulduğunda belki gerçek okumak isteyenlerin dışında çoğu okumayacaktır. Ama onlara da okuma imkanı verilecektir. Çünkü teknolojinin getirdiği bu özellikle e, bir çağdayız ki uzaktan eğitimlerle teorik eğitimleri onlara ulaştırabiliriz. Ve böylelikle sorunu da çözmüş oluruz. Hem istihdamı çözüyoruz hem eğitimdeki nitelikli ve kaliteli Bir birikim ortaya çıkacaktır. Belki bilimsellik de oradan doğacaktır. Hepsi iç içe zincirleme yani çalışmalarımız. İnşallah bunların hepsi güzel bir şekilde yapılanacak.
Başkanım, bize zamanınız çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun. Çok teşekkürler.